Yakında bir ömür böyle geçti.
Galatasaray UEFA Avrupa Ligi'nde ilk sekiz yolunda kritik deplasmana çıkıyor.
Alabilmek için ve ilk sekizin içerisinde
Arkadaşlar, merhaba. Küçük, hemen hemen yirmi beş otuz metrekarelik bir odanın içerisindeyim. Başta size oda içerisinde yer alan bir e, radyodan kısa bir e, yayın dinlettim. Televizyondan, e, oda içerisindeki televizyondan kısa bir yayın izlettim. Yine bir e, önümdeki e, bilgisayardan ve aynı görüntüden kısa bir e, bölüm e, gördük. Ve nihayet bir cep telefonu görüntüsü son olarak geldi. Değerli arkadaşlarım, şimdi bunların hepsi telsiz haberleşme, yani radyo dalgalarıyla, elektromanyetik dalgalarla işleyen cihazlardır. Tabii bunları biz gözümüzde göremeyiz. Ama odamızın içerisinde bile bunların dolaştığı, işte demin e, şahit olduğumuz e, örneklerden anlaşılmaktadır. O radyoyu anteni aracılığıyla elektromanyetik dalgaları alıp yayın yaptıran, aynı şekilde televizyonu, aynı şekilde e, cep telefonunu ve bilgisayarı yayın yaptıran o radyo dalgaları elektromanyetik dalgalardır. Tabii bizim çok fazla işimize yarıyor, yarıyor ama değerli arkadaşlarım, bunların insan ve diğer canlıların üzerinde son derece, sağlıkları üzerinde son derece olumsuz etkileri olduğu da artık bilimsel olarak kanıtlanmış gerçekliklerdir. Buna biz arkadaşlar elektromanyetik kirlenme adını vermekteyiz. Şimdi tabii somut olarak gördüğümüz işte hava kirliliği e, ya da su kirliliği kimyasal madde kirliliği gibi e, ya da katı atık e, kirliliği gibi kirlilikler üzerine yoğunlaşmış durumdayız. E, küresel ısınma tabii ki bunların en başında geliyor. Fakat e, gözle görülmediği için e, bu biraz e, es geçilmekte. Fakat e, bu da son derece önemli bir kirlenme biçimidir e, değerli arkadaşlarım. Bakınız, e, İnönü Üniversitesi Sağlık Hizmetleri Meslek Yüksekokulu dergisinde e, yayınlanmış bir makaleden efendim e, bir e, bölüm okuyorum. E, çalışma e, bu akademide e, görevli Zehra Deniz e, Yakıncı tarafından kaleme alınmış. Okuyorum. Elektrik akımıyla çalışan her araç veya enerji taşıyan kablolar çevresinde elektrik, manyetik veya elektromanyetik alan oluşturur. Bu aletlerin çalışması sırasında yakınında bulunan canlıların elektromanyetik alan etkisinde kaldığı bilinmektedir. Elektromanyetik dalga yayan cihazların etkin olarak kullanımının artması insan sağlığını negatif olarak etkilemektedir. Özellikle baz istasyonlarının, T V ve radyo antenlerinin, cep telefonlarının, mikrodalga fırınların, yüksek gerilim hatlarının, uydu antenlerinin, radarların ve bunlar gibi şeylerin yaydığı elektromanyetik dalgalar, dolaşım ve sindirim sistemi bozukluğu, kan basıncı, D N A sentezi bozukluğu, baş ağrısı, depresyon gibi rahatsızlıklara sebep olmaktadır. Evet, e, ben bu pek de bugün için e, dikkate almadığımız kirliliğe e, bir kere daha e, dikkat çekmek istedim ki bizim lise üç ve lise dört derslerimizde çevre kirlenmesi konusu ele alınırken bu elektromanyetik kirlenmeden de söz edilmektedir. Hepinize iyi günler ve iyi çalışmalar dilerim.